Uzman Olacak T V'den hepinize merhaba. Ee, bugün sizi bir e, tespihçiye götürüyorum. Hem bir tespih dizdirmem gerekiyor, hem de mekanı da görmenizi istiyorum. Tespih bende de e, büyük e, sevdiğim ve merak ettiğim bir iş. E, hem tespihi getirdim dizelim hem de biraz bilgi alalım. Kolay gelsin ustacığım.
Sağ olun abi, buyurun.
Ee, benim bir tespihim var. Öncelikle onu vereyim sana. Bir dizdirmek, dizerken de bir çekeyim. Hem de senden tespih hakkında bilgi almak isterim.
Buyurun abi.
Ustam bu tespihe oltu dedi arkadaş ama.
Bu oltu değil abi.
Değil mi?
Bu nedir? Camdır.
Cam. Peki e, oltu taşını, yani oltu taşı tespihi nasıl ayırt ederiz ustam ben?
Yani ha. Abi ortada önce bir hafif olur.
Evet.
Ağırlığı olmaz fazla. Bir de parlaklığı olur böyle. Yumuşak oluyor.
Hı hı.
Ne bileyim farklı şeyleri var. Mesela zımparaya vurunca kahverengi hafiften veriyor.
Hı hı.
Orijinali öyle anlaşılıyor.
Hı.
Tabii farklı çeşitleri de var.
Tabii.
Oldu. Bu camdır.
Bu cam.
Evet.
Tamam ustacığım. Ben daha evvel buraya geldiğimde işte sen birine kapak falan filan diye tespihle ilgili bir şeyler anlatıyordun. Bize de anlatır mısın o kapak dediğin nedir?
Kapak işte süslemek yani dekor vermek tespihe.
Hmm.
Şu aralara falan kapaklara bölmeleri.
Ha, aralara atılan o böl- bölme gibi olan şeylere kapak mı deniyor?
Oraya ara diyorlar. Böyle tanenin iki tarafını göstereyim. Evet, şöyle kapaklar var abi. Birleştiriyorsun böyle.
Hmm.
Yani şekiller yapıyorsun yani tespihte. Şöyle.
Hmm. Anladım.
Bakıyorum. Tamam. Böyle süslüyorsun.
Hmm.
Mesela diyelim çok şeyler oluyor tabii.
Yani bunlarla olmuyor da ben şeyde yapıyorum.
Hı hı.
Göstermelik takımlar böyle değil. Ondan sonra böyle şeyler istiyorlar. Kapak şekilli şöyle takılıyor püskülün ucuna şöyle.
Onu tam böyle bir heh.
Dizildikten sonra.
Oo, çok güzelmiş ustam.
Mesela böyle oluyor.
Bu da ayrı bir sanat tabii yani.
Yaparsın tabii.
Şimdi bu benim bu poşette de kalmış bir iki tane. Onu da normal dizelim.
Dizeyim o zaman şimdi. Değil mi?
Evet evet diz diz. Diz. Selamünaleyküm.
Hepsini
Ne yapıyorsun?
hamdolsun.
Ben de tespihi çok seviyorum. Böyle küçük çaplı kendime göre ufak bir koleksiyonum var da.
Güzel oluyor.
Ee, tespih çok güzel bir şey ya. Ben çok seviyorum yani.
Var mı tespih?
Oltu var bir tane bende. O da Erzurum'dan hediye gelmişti.
Hı.
Ama hani böyle hani hep işte sıkma kehribar diyorlar ya, toz kehribar falan. Onları alabiliyoruz. Yoksa kehribar biraz pahalı değil mi ustacığım?
Kehribarına göre abi şimdi mesela damla kehribarları var.
Değil mi?
Bir daha Osmanlı antika kehribarları var.
Hmm.
Bunlar işte bildiğin gibi üç bin, yedi bin. Bunların sınırı yok.
Onlar koleksiyonerler için herhalde artık yani.
Sınırı yok yani.
Ben şu sizin zarlara bayıldım ya. Onlar kehribar değil mi?
Bunlar kehribar üstü kaplama şeydi ama bunlar kehribar için.
Aha.
Kehribarlar var. Taş türleri var. Doğal taşlar, kaplan gözleri, volkanik taşları.
Şöyle çekeyim. Abi kusura bakma. Şöyle bir ufak çekim yapayım.
İşçilikli şeyler.
Tespihte artık son aşamaya geldi galiba.
Bunu çıkartayım değil mi? Tanesi eksikti.
Aha.
Püskülde de var galiba bir tane tane ama bu şey galiba.
Bu soyulmuş. Bak camda böyle kaplama oluyor, soyuluyor sonradan.
Hmm.
Camda öyle olur ileride. O taşını da göstereyim mi?
Bir zahmet. Vallahi bir güzellik olursa.
Oltu bak. Bu orijinal oltu işte. Elini al istiyorsan bak.
Of, çok.
Bu da öz, öz oltu. Oltu bu.
Yani bu taştan ya da bu şeyden, maddeden bu tespihler.
Yani yüzük taşı yapılıyor. Tespih falan yapılıyor. Büyükleri, kayaları falan.
Vay be, çok güzelmiş.
Bunlar da geri var işte. Tespihler bunlardan yapılıyor.
Evet evet, demin onları bir gösterdim.
Yani öyle idealdir.
Eyvallah. Onu kurtarabileceğiz mi <laughs> ustam?
Yani böyle artık takacağız herhalde ucuna.
Ha, evet, bir zahmet. Şimdi arkadaşım bunu çok merak ettik de hani e, nasıl diziliyor, nasıl ediyor, hem de be- benim kanaldakiler, yani kanaldaki izleyiciler de görsün istedim.
Hmm. Ya normalde,
Çünkü sen farklı bir işçilik yaptın.
Hayata burada mı?
normalde ipten ipe geçiyoruz biz öyle.
Hmm. Evet evet.
Seri. Ama bu dağınık olduğu için.
Burada mı Hayat abi?
Yok abi gelmiyor.
Tamam. Babam seni mi aradı? Kimi aradı?
Yakup.
Yakup Usta.
Baba sen kimi aradın? Hayır hayır onu demiyorum. Bu Hayat abinin buradaki şey için geldim ben buraya.
Hafız amca mı?
Ha aynen.
Evet.
Hafız amca tamam.
Ha.
Japon Usta seni mi aradı Hafız amca? Evet evet onu.
Tamam tamam biliyorum onların hepsi burada. Burada zaten burada tamam. Sen şimdi bir bobin ip mi istiyorsun?
Buyur abi.
Yakup'u vereyim sana.
Evet.
Nasıl?
Ustacığım borcum ne kadar?
Üst katta şimdi o.
İstemez.
Olmaz. El emeği bu iş yani. Olmaz.
Metin burada.
beş lira oluyor o zaman.
Metin, Metin oradan Metin.
Tamam. Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık. Helal et hakkını.
Dur bak bir, bir
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi, sağ olun.
dakika dur bekle.
Allah razı olsun.
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.